Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde sorgula menüsünden uzunluk komutunu tanıtacağım. Bu komut eğrilerimizin uzunluğunu görmek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Bir veya birden fazla eğrilerimizi seçebiliyoruz. Şekil menüsüne geldim. Blok komutunu alıyorum ve bloğumu oluşturdum. OK'lediğim anda katı bir malzeme oluşuyor. Silindir komutunu aldım. Çapını belirliyorum. Yine kesme işlemi yapmasını istedim. Gördüğünüz gibi yarı çapını oluşturuyorum. Bir radius oluşturdum. Sorgula menüsüne geldim. Uzunluk komutuna geliyorum. Bana burada bir pencere açılıyor ve bu pencerede mevcut eğri ve toplam diye iki seçenek veriyorum. Eğrimi seçiyorum. Bu eğrimi de seçiyorum. Gördüğünüz gibi toplam eğrinin, yani bu iki eğrinin toplam uzunluğunun yetmiş sekiz olduğunu görebiliyorum. Ve mevcut eğrinin ise, yani şuradan kesiştiği noktanın ise yetmiş sekiz olduğunu görebiliyorum. Bu çizgimi de ekledim ve buranın gördüğünüz gibi kırk sekiz olduğunu görebiliyorum. Bunu da seçtiğim anda yine kırk yedi olduğunu görebiliyorum. Bu eğri de seçtiğim zaman ise mevcut eğrinin yetmiş olduğunu görebiliyorum. Köşelerden bağlantısının olduğunu, toplam eğrilerin uzunluğunun üç yüz kırk üç olduğunu görebiliyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi eğrilerimin mesafesini görüyorum. Yine uzunluk dedim. Bu eğrimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi seksen yedi dedi. Bu eğrimi de ekliyorum. En kısa yerden mesafesinin yetmiş sekiz olduğunu ve toplam eğrinin ise yüz altmış beş olduğunu görebiliyorum. OK'liyorum. Gördüğünüz gibi bu komut, uzunluk komutu, eğrilerimizin uzunluğunu ölçmek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.